Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün yanımda çok zarif ve çok güzel bir hanımefendi var. Kendisi başarılı bir moda tasarımcısı NESLİHAN YILANCI ile birlikteyiz. Neslihan Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkürler. Neslihan Hanım, dilerseniz sohbetimize başlamadan önce kısaca sizi tanıyalım.
Evet, aslında İstanbul'da yaşıyorum.
Hı hı.
Kişiye özel çalışıyorum. Tamamen şahsa özel ve tek ürün şeklinde çalışıyorum. Aslında bir şirkete bağlıyım orada.
Hı hı.
Burada daha çok kendi koleksiyonum üzerinden devam edip ama yine kendi memleketimden başlamak istedim bu olaya. Ve artık tamamen kendi tasarımlarım üzerinden devam etmek istiyorum.
Hı hı.
Yani şimdiye kadar insanların isteğine göre yola çıktım. Ama bundan sonra kendi isteklerime ve kendi çizgilerime göre devam etmek istiyorum.
Evet.
O yüzden ama biraz tutucu davrandım galiba. Ve Soma'dan devam etmeye karar verdim. Tabii bundan sonra yine bundan sonraki adımım İstanbul olacak, Allah izin verirse.
Hı hı. Evet.
Ve biraz da yurt dışı bağlantılı işler ve projeler de söz konusu, hali hazırda görüşmelerini sürdürdüğüm. Şöyle biraz kendi çizgimden de bahsedeyim.
Tabii ki kendi tasarımlarınızı yapıyorsunuz.
Hı hı, aynen.
Hepsi birbirinden farklı ve güzel.
Evet, evet.
Biraz bahsedelim.
Şimdi genelde hep şey görüyoruz. Birbirine benzeri ürünler.
Hı hı.
Hep şeydir. Bir marka bir şeyin benzerini yapar.
Evet.
Hep trend çalışılır.
Hı hı.
Biraz aykırıyım. Hani ben de <laughs> daha sonra hani benzer miyim bilmiyorum. Şimdi yeni başlamanın ve hani yeni adım atmanın heyecanı da var birazcık tabii ki.
Hı hı.
Burada biraz Soma'dayken tabii bu mağaza için geçerli bu. Biraz buradaki insanlara yönelik şeylerle çalışıyorum.
Neyden ilham alıyorsunuz mesela o tasarımları oluştururken?
Valla gece rüyamda bile bazen <laughs> yolda giderken, hani bazen metrobüste, bazen takside. Yani saçma saçma sapan, bazen duşta.
Çok zor bir iş aslında yani. Çünkü tamamen en baştan sıfırdan bir tasarım oluşturuyorsunuz. Kimsede olmayan.
Evet. Ama işte bazen şimdi bir şey için gidiyorsunuz mesela. Bir müşterinin ürünü için gidiyorsunuz. Bir şey bakıyorsunuz.
Kendi kendine gelişiyor aslında. Zorlarsanız hiçbir şey çıkmıyor.
Evet.
Biri sizden bir şey istediğinde tamamen tökezliyorsunuz.
Hı hı.
Yani ben şunu istiyorum dediğinde sanıyorsunuz ki tamamen beceriksizim.
<chuckles>
<laughs> Hiçbir şey çıkmıyor. Ama gidip hani bir şey bakarken oradan başka bir şey görüyorsunuz. Başka bir kumaş görüyorsunuz. Aa, bununla bu inanılmaz olurdu. Şununla şu inanılmaz olurdu. Orada bütün işinizi bırakıp tamamen gidip bir şey yapmak istiyorsunuz. Sonra zaten tabletimle geziyorum artık.
Evet. Hı hı.
Yani gerçekten bütünleştim. Bütün işimi gücümü bırakıp gerçekten çizmek istiyorum. Ve o kadar özlemişim ki uzun süredir de çizim yapmayı bıraktım. Yani bundan tabii ki şu an durmadan çiziyorum.
Şu an yapıyor musunuz? Hı hı.
Sanki böyle o kadar susamışım ki hani inanılmaz özlemişim.
Özlemişsiniz belli. <chuckles>
Kana kana su içiyor gibiyim.
Hı hı.
Gerçekten renkler, kumaşlar, böyle içine düşmek istiyorum resmen. Durmadan çizmek istiyorum. Bir daha çizmek istiyorum. Bir daha çizmek istiyorum.
<chuckles>
Elimden gelse her şeyi dikmek istiyorum. Bir de kendim dikmeyi de çok seviyorum.
Hı hı.
Oynamayı çok seviyorum. Fazla titizim. Mesela çalışanlarım da var. Onların eline veriyorum. Sonra dayanamıyorum. Bir bakmışım ki kendim oturmuşum. Kendim dikmeye başlamışım.
Siz de el atıyorsunuz tabii.
<laughs> Evet, ister istemez. Kalıp çıkarıyoruz. İşte bir bakmışım dayanamamışım. Almışım bütün kalıbı baştan hani kendim çıkarmaya başlamışım. Hepsini kendim yapmaya başlamışım. Aslında şeydi, ekip kuruyoruz. Ne? Artık çok yoruldum. Başta öyleydi. Artık çok yoruldum. O yüzden ekip kuracağız. Ben çizeceğim, dikmeyeceğim, kalıp çıkarmayacağım. <laughs> Hepsi yalan, öyle bir şey yok. Hepsini yapmak zorundayım, onu anladım. Yani bu işe bulaşıyorsunuz, çıkamıyorsunuz. O da kesin.
İçiniz de o şekilde rahat ediyordur zaten.
Evet. Yani kısacası öyle. Duşta, gezerken, otobüste, arabada, takside, her yerde. Yani her an gerçekten ne olacağı belli olmuyor.
Hı hı.
Ve gerçekten öyle anlarda gerçekten bir şey çıkıyor.
Tahmin edebiliyorum.
Yani hiç olmadı.
Hiç beklemediğiniz bir anda.
Evet, hiç beklemediğim bir anda bir yerden bir şey oluyor. Yani ilham dediğimiz şey de o herhalde.
Hı hı. Evet, ağırlıklı olarak gelinlik modelleri üzerine çalışıyorsunuz.
Aslında değil. Yani ilk buraya girerken Soma'da şöyle bir şey vardı. Soma'ya geldim. Ya dedim burada ne kadar kötü gelinlikler var.
Ben bir el atayım. <chuckles>
Bunu kimse duymasın, çok özür diliyorum gerçekten. Ya kendi zevkimden bahsediyorum sadece.
Tabii ki, tabii ki.
Yani tamamen kişisel. Herkesten çok özür diliyorum. Tamamen kendi beğenim. Tekrar söylüyorum. Yani biraz değişik şeyler olsa ne güzel olurdu. Bir sabah uyandım, dedim ki anne ben buraya gelinlikçi açacağım. Ne kızım, ne diyorsun? Ya anne ben buraya gelinlikçi açacağım gerçekten. Ve bir hafta sonra gerçekten dükkan tuttuk. Bir sürü ben işte gelinlik hazırlamaya başladım, bir şeyler yapmaya başladım. Sonra bir sürü gelinlik koydum ben buraya. Sonra baktım ki hayır, <laughs> ben sadece gelinlik falan çalışamam.
Hı hı.
Ne zaten fark ettim ki hani sadece beyazla olmuyor. Benim ruhum da öyle.
Hı hı.
Tek bir şey yaparsam mutlu değilim.
Onun her yönüyle ilgilenmem lazım.
Hı hı.
Çabuk sıkılıyorum. Bu tamamen gerçekten kişisel zayıflığım galiba. Yani insanlar tek bir şeyde uzmanlaşır. Belki hakikaten bu doğru bir şey. Ama ben elbise de yapmak istiyorum. Takımda yapmak istiyorum. Biraz biraz hepsiyle ilgilenmek istiyorum. Resmen canım çekiyor. <laughs> Ya gerçekten. Yani elbiseleri görüyorum. Ya ben neden elbise yapmıyorum? Gelinlikleri görüyorum. Gelinlik de yapmak istiyorum. Yani çünkü bu kıyafet benim için, bayan çalışıyorsan, tabii erkekten bahsetmiyorum.
Hı hı.
Bayanı tamamıyla giydirmek istiyorum.
Ne kadar güzel bir istek.
Evet. Evlenirken de giydirmek istiyorum onu. Ne bileyim kokteylinde de giydirmek istiyorum onu.
Hı hı.
Her türlü giydirmek istiyorum yani. Çok özel. Bence tasarım bu zaten.
Aslında her tarzda çalışıyorsunuz.
Evet, her tarzda çalışıyorum.
Peki konseptinizi ve tarzınızı siz nasıl tanımlarsınız?
Tamamen çok güzel bir soru. <laughs> Tanımlayamıyorum. <laughs> Çok güzel bir soru. Özgür yani.
Tek kelimeyle.
Tamamen evet, tek kelimeyle özgür, özgür ruhlu.
<chuckles> Hı hı.
Çünkü benim için önemli olan bir şey tasarlarken tamamen karşımdakinin ruh hali ve kişiliği.
Hı hı.
Karşımdaki nasıl bir insan, nasıl bir şey istiyor? Ya da önce ona bakıyorum.
İlk başta onu gözlemliyorsunuz herhalde.
Nasıl bir insan, nasıl bir şey istiyor ya da istediğini bilmiyor genelde. Ne istediğini aslında bilmiyor.
Daha çok siz yönlendiriyorsunuz.
Evet, aslında ne giymesi gerektiğini bazen bilmiyor.
Hı hı.
Nasıl bir şey giymeli?
Hı hı.
Tenine yakışan rengi bazen insanlar bilmiyor. Aslında mesela ben bile bunu itiraf ediyorum. 32 yaşında rengimin sarı olduğunu öğrendim.
Oh. <chuckles>
Evet, yani çok enteresan ve bunu bana bir müşterim öğretti. Çok sevdiğim bir müşterim öğretti. Neslihan dedi, sarı saçma sapan bir elbise. En nefret ettiğim elbiseyi giymiştim. Sapsarıydı. Ve dedim ki nasıl olsa bugün günlerden pazar. Pazar günü doğru düzgün müşteri gelmez. Nasıl olsa sevmiyorum bu elbiseyi giyeyim.
Hı hı.
Dedi ki Neslihan sarı seni inanılmaz güzel gösteriyor. Allah Allah. Sonra günü değerlendirdim.
Şaşırdınız tabii.
Ben bugün ne kadar neşeliyim. Sonra dikkat etmeye başladım. Sarı giydiğimde çok neşeliyim.
Zaten cıvıl cıvıl bir renk.
Evet ve farkında değiliz aslında renkler ne kadar önemli üzerimizde.
Kesinlikle öyle.
Yani gerçekten ruh halimizi o kadar etkiliyor ki.
Hı hı.
Ve o yüzden her insanın gerçekten bir rengi var. Hangi renkle daha mutluyuz? Hangi renk bizi ne kadar etkiliyor?
Hı hı.
O yüzden ben bunu çok geç fark ettim. Daha doğrusu insanlarla uğraşmaktan, hani başkalarıyla uğraşmaktan dönüp hiç gerçekten kendime hiç bakmadım.
Kendinizle, evet.
Hiç mesela gardırobun önünde durup bugün ne giysem acaba? Yani dururum da hani kötü gözükmemek için. Hani genelde giyinirim.
Peki daha çok kıyafetlerde hangi renklerin uyumunu beğeniyorsunuz? Birbirine daha çok yakıştırıyorsunuz?
Günümüzde aslında hani ton sür ton Ve takım moda ne yazık ki. Ama ben yine tezatlığı çok seviyorum hala.
Evet. Fark ettim onu sizde.
Kopamadım ondan. Evet, yani gördüğünüz gibi siyah ve beyaz üstünde.
Ama çok da şık duruyor.
Yani teşekkür ederim. Aslında tezatlığı çok seviyorum. Mesela yeni bir elbise yapıyorum. Yine kırmızının üstünde pembe kullanıyorum. Yani tezat değil bu aslında.
Evet.
Hani kendi yine iki sıcak tonu bir arada kullanıyorum.
Siz farklı olmayı seviyorsunuz.
Evet. Yani aslında neden bir insan trendin dışında çalışır, değil mi? Çok <laughs> çok saçma.
Ya bence çok mantıklı. Çok mantıklı.
Çok asi bir durum gerçekten. Normalde insanlar ticari bir durumdur bu. Belli bir akım vardır ve bu hani insanlara uyum sağlarsınız, trende de uyum sağlarsınız. Bu böyledir ve daha iyi çalışırsınız. Tamamen ticari boyutun dışında ben kendimi mutlu etmek istiyorum gerçekten.
Hı hı.
Kendi yaptığım şeyin güzel olduğuna inanıyorsam her şeyin dışında gerçekten artık kendimi, ruhumu doyurmak istiyorum. Çünkü bugüne kadar gerçekten ruhumu doyuramadım diyorum ya. O yüzden böyle gece gündüz çizmek istiyorum.
Evet.
Gece gündüz model çizmek istiyorum. O yüzden zıt tonları çok seviyorum. Birbirine zıt tonları.
Hı hı.
Hala mesela siyahla lacivertin birbirine uymadığını, yakışmadığını söyleyen insanlar var. Ben çok seviyorum.
Tabii yakışıyor. Hı hı.
Bayılıyorum hani.
Aslında renk tonlarına göre değişiyor biraz.
Ya tabii ki hani kesinlikle neyle neyi bir araya getirdiğiniz ve dediğiniz gibi hani tonu çok önemli, konsept çok önemli.
Ya mavinin renk tonuna göre. Konsept.
Yani sadece ucu çok açık konuşuyoruz. Çok genel konuşuyoruz şu anda.
Evet.
Öyle. Ama hani ton sür ton da çok güzel geçişler yakalarsanız eğer, evet çok güzel.
Hı hı. Evet. Teşekkür ederim bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, moda tasarımcısı Neslihan Yılancı bu haftaki özel konuğumuzdu. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.